Yaklaşık üç aydır video atmıyordum. Tabii bunun çok önemli bir sebebi vardı. Brawl Stars'ta kupa kasıyordum. Her neyse, geçenlerde Half-Life ikiye yirminci yıl dönümü güncellemesi geldi. Oyun beleş oldu, episodlarla birleşti ve en önemlisi atölye desteği. Sonunda yıllardır bunu bekliyordum. Ve ben de bugün size Steam atölyesindeki en iyi Half-Life iki modlarını göstereceğim. Bahsettiğim modların linklerini açıklamaya koyacağım. bir. Anime Kızı Alyx. Biliyorsunuz Alyx oyunun büyük bir bölümünde yanımızda ama maalesef biraz çirkin. Ama merak etmeyin. Çünkü bu mod sayesinde Alyx herkesin tanıdığı ama benim tanımadığım mavi saçlı şarkıcı anime kızına dönüşüyor. Hatta bu karakterin F N F modu bile varmış. Aslında Alyx için çok daha ilginç modlar vardı. Mesela Kel Alyx, C J Alyx ve e, bunu boşver. Ama bence en iyisi kesinlikle anime kızı olan, çünkü anime kızları iyidir. iki. Whatsapp Gordon Freeman. Ee, bence söylenecek çok bir şey yok. üç. Recep İvedik Barney. Bu, bu ne oğlum? Neden böyle mod var lan? dört. Masum Kimya Öğretmeni.
Bana bak kel kafa, şimdi iyi dinle biz... Çık bakalım. Benden uzak dur.
beş. Küfür eden G-Man introsu. Bu modda oyunun başında G-Man iki saat boş boş konuşmak yerine yüzünüze küfür ediyor ve direkt hızlıca oyuna başlamış oluyorsunuz. Bence indirmek için geçerli bir sebep. altı. Half-Life üç. Bu modun içinde ne var hiçbir fikrim yok. Sadece Half-Life üç yazdım ve bu çıktı. İçinde artık virüs mü vardır ne vardır bilemem ama kesinlikle modun kapak fotoğrafı mükemmel. yedi. Stormtrooper Combine'lar. Bu mod oyundaki tüm combine'ları Stormtrooper yani imparatorluk askeri yapıyor. Eğer benim gibi Star Wars seviyorsanız bu modu indirebilirsiniz. sekiz. Giga Chad Doktor Breen. Son olarak dokuz. Uçan karpuz modu. Dikkat edin, bu karpuzlar fotoğrafınızı çekiyor. Ve e, video bu kadardı. Şimdi üç ay daha Brawl Stars'ta kupa kasabilirim. <laughs> Ayrıca umarım iki bin yirmi beş yılınız güzel geçer. Seneye görüşürüz.